Yedinci soruya geldik arkadaşlar. Birlikte inceleyelim sorumuzu. Bir okuldaki öğrencilere ait dolaplar birden yüz yirmi yediye kadar numaralanmış ve öğrenciler bu dolapları boyamaya karar vermişlerdir arkadaşlar. Şimdi onun katı olanlar maviye. Hemen şunları şöyle bir not alalım. onun katı olanlar mavinin M'si, altının katı olan dolaplar kırmızının K'si, dördün katı olanlar da sarının S'sine boyanıyormuş arkadaşlar. Bir dolabın yeşil olması için de arkadaşlar bu dolapların önce maviye sonra da sarıya boyanmış olması gerekiyor. Benden diyor ki bu okuldaki dolaplardan yeşil renkli dolap bulunduran satır kaç tanedir diyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle mavi artı sarı olmalı ki bu yeşil olabilsin. Benim tek yapmam gereken şey en küçük ortak kat arkadaşlar. onun katları, dördün katları, yani bana bunların ortak katı lazım. Yani on ile dördün en küçük ortak katını aldınız. Kaç buldunuz? yirmi arkadaşlar. Yani bu yirminin katlarının tamamı bir yeşil olmalıdır dedim. yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz, yüz yirmi. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı mı cevabımız? Hayır arkadaşlar. Burada çok dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Altının katlarında kırmızıya boyuyorduk. Yani burada altının katı olanı elemek zorundasın. Çünkü üç renkle karalamış olursun ve ortaya senin istediğin bu yeşil renk çıkmamış olur. Altının katı burada altmış vardı. altmış eledim. Altının katı bu vardı. Ben bunu da eledim. Geriye kaç sayımız kaldı? bir, iki, üç, dört tane sayımız kaldı. dördü yeşil olacaktır. Doğru seçeneğimiz Bursa oldu arkadaşlar.